Kilo vermeye yardımcı olan psikolojik bir yöntem var. Az sonra açıklayacağım. Öncesinde şu gözlere bakmanı istiyorum. Öz farkındalığın bu gözlere baktığın için tam şu anda iki kat artmış oldu. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Newcastle Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma söylüyor. Bu araştırma bir bisiklet park alanının yanına sadece göz posteri koymanın bisiklet hırsızlığını %65 oranında azalttığını gösteriyor. Ankara'da yaşayanlar bilir, ilan panolarında "Buraya bakarlar" yazılı posterler vardı bir dönem. Kim bilir, belki bu göz posterleri Ankara'da suç oranını bile azaltmış olabilir bir dönem için. 1984 romanındaki Big Brother posteri, göz posteri de buna başka bir örnek tabii. Şimdi baştaki kilo konusuna dönecek olursak kilo vermemizde bu inanılmaz bir etki oluşturuyor. Psikolog Brad Bushman insanlar kendilerini aynada gördükleri zaman daha bilinçli bir hale geldiklerini ve böylece daha sağlıklı beslendiklerini keşfetti. Yani kolay yoldan kilo vermek istiyorsan mutfağına ya da buzdolabına bir ayna yerleştir, etkisine inanamayacaksın. Daha fazlası için takip etmeyi unutma. Kendine iyi bak, görüşmek üzere.